Evet, biraz beklentilerin üst kısmından gerçekleştiğini görüyoruz. Faiz artırımının %15'ten %17'ye çıkmış görünüyor. 200 baz puanlık bir artış yaptı Merkez Bankası Para Politikası Kurulu Aralık ayı toplantısında. Hemen metine bakalım. Metinde ne gibi mesajlar var? Onu okuyalım. Küresel ekonomiye dair veriler 3. çeyrekte başlayan kısmi toparlanmanın devam ettiğine işaret etmektedir. Ancak aşıya dair olumlu gelişmelere karşın son dönemde artış gösteren Kovid-19 vakaları nedeniyle küresel ekonomiye ilişkin belirsizlikler devam etmektedir diyor Merkez Bankası Para Politikası Kurulu. Milli gelir verileri ve son çeyreğe ilişkin göstergeler iktisadi faaliyette güçlü bir seyre işaret etmektedir. Ancak artan vaka sayıları nedeniyle getirilen kısıtlamalar başta hizmetler sektörü olmak üzere iktisadi faaliyetin kısa vadeli görünümüne dair belirsizlik oluşturmaktadır. Diğer yandan salgın döneminde sağlanan yüksek kredi büyümesinin birikimli etkileriyle güç kazanan iç talep cari işlemler açığını artırmaktadır deniliyor. İç talep koşulları, döviz kuru başta olmak üzere birikimli maliyet etkileri, uluslararası gıda ve diğer emtia fiyatlarındaki yükseliş ve enflasyon beklentilerindeki bozulma, fiyatlama davranışları ve enflasyon görünümünü olumsuz etkilemeye devam etmektedir. Bu doğrultuda kurul, enflasyon görünümüne dair risklerin bertaraf edilmesi, enflasyon beklentilerinin kontrol altına alınması ve dezenflasyon sürecinin en kısa sürede yeniden tesisi için 2021 yıl sonu tahmin hedefi göz önünde bulundurarak güçlü bir parasal sıkılaştırma yapılmasına karar vermiştir diyor. Önemli bir paragraf bu. Dediğimiz gibi parasal sıkılaştırmanın güçlü bir şekilde devamına ilişkin bir mesaj veriyor. Önümüzdeki dönemde parasal duruşun sıkılığı, enflasyonu etkileyen tüm unsurlar dikkate alınarak enflasyonda kalıcı düşüşe ve fiyat istikrarına işaret eden güçlü göstergeler oluşana kadar kararlılıkla sürdürülecektir ifadesi yer alıyor. Düşük enflasyon ortamını kalıcı olarak tesisinin ülke risk primlerinin düşmesi, ters para ikamesinin başlaması, döviz rezervlerinin artış eğilimine girmesi ve finansman maliyetlerinin kalıcı olarak gerilemesi yoluyla makroekonomik ve finansal istikrarı olumlu etkileyeceği değerlendirilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası karar alma süreçlerinde orta vadeli bir perspektifle enflasyonu etkileyen tüm unsurları ve bu unsurların etkileşimini temel alan bir analiz çerçevesi benimsemektedir. Açıklanacak her türlü yeni verinin ve haberin kurulun geleceğe yönelik politika duruşunu değiştirmesine neden olabileceği önemli vurgulanmaktadır ifadesi yer alıyor. Yine görüldüğü üzere faiz kararına ilişkin metinde sıkı duruşun bundan sonraki süreçte de en azından enflasyon görünümü düzelene kadar devam edeceği mesajı yer alıyor. Dediğimiz gibi Merkez Bankası Para Politikası Kurulu Aralık ayı olağan toplantısında faizi 200 baz puan arttırarak %15'ten %17'ye çıkarmış oldu.